Ronaldo'lu Real Madrid, Messi'li Barcelona, işte El Clasico heyecanı başlıyor değerli izleyiciler. Ben Hasan Mustan, herkese merhabalar. Santiago Bernabéu'dan herkese merhabalar. Ben Hasan Mustan, yorumcu koltuğunda isim usta isim Ali Kerim Öner yer alıyor. Evet, tekrar merhaba.
Merhaba Hasan. Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Sevgili seyirciler, Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Estetik şut. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Topla buluşan Dani Alves. Tam ayağa enfes pas. Kaleciye kadar geldi top. Bir şut. Güzel vurdu, gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Çok enteresan bir pozisyondu.
Sergio Ramos. Carvajal. Modric. Iniesta, ikili mücadele. Atak devam ediyor. İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Pas için boşluk arıyor. Etkili bir taç o bölgeden tehlike doğurabilir. Ortası ceza sahasına. Baktı kaleye. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı. Carvajal. Bale. Modric. Pası Benzema'ya. Vurdu kafayı. Atak organizasyonu şahane gelişti ama son vuruş istediği gibi olmadı. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Xavi. Mascherano topla ilerliyor. Vermaelen. Topla buluşan Adriano. Pası aldı. Evet, ilk yarıda otuzuncu dakikayı da geride bıraktık. Bale.
Kroos. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Etkili bir pas. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi.
Al da at dedi. O da dışarı attı.
Şimdi ortaladı. Destek bekledi. Şut kalecide kaldı. Kritik yerde kaptılar topu. Messi'den nefis hareketler. Messi! Ataktan sonuç gelmedi. İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk kırk beş dakika sona erdi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Iniesta. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Şimdi Kroos ileri oynadı. Aşırtma. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Araya bir pas tehlike yaratır. Yardımcı hakemin bayrağı havadaydı. Şimdi gördüm, offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Sergio
Ramos topla buluştu. Dani Alves kaybetti topu. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Benzema. Aradan bir pas düşüncesi. Bir şut. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Baktı kaleye, attı şutu. Yakın mesafeden dışarıda.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii.
Pası Benzema'ya. Şimdi Kroos.
Hadi vuruş. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Şimdi Andres Iniesta. Xavi. Gol pozisyona girdi. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Bir engelleme belirledi hakem ve serbest vuruş. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Ronaldo topun arkasında adımlarını saydı, bacaklarını açtı, kaleye gözünü dikti. Vuruşu kaleye. Messi ve Modric, Cristiano Ronaldo, James Rodriguez, Modric. Sıfıra doğru sürüyor.
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı. Ancak hala son vuruşlarda sorun.
Ceza sahasını ortaladı. Bale. Suarez vurabilir. Şut. Top boşta kaldı. Olmadı. Gol gelmedi. Direkt çıktı önüne. Çok büyük şanssızlık. Yedek kulübesi zıpladı bir an gol diye ama. Büyük hayal kırıklığı. Büyük. Arka arkaya köşe vuruşları ile gol arıyorlar. Ortası içeriye doğru. Bir köşe vuruşu daha. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Şimdi ortaladı. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Bir kurtarış daha file bekçisinden, maçın yıldızı. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Evet, stat'tan gol sesi gelmedi. sıfır sıfır berabere bitti mücadele. İki takım da hem defans kurguları